Hakan Fidan karşısındakinin elini kendi bedenine doğru çekerek özgüvenli bir duruş sergilemiş. Barrot ellerini piramit haline getiriyor. Bunun anlamı ne konuştuğumu biliyorum demek. Hakan Fidan ise eli cebinde onu dinliyor. Barrot'un ayaklarının ucu farklı yerlere bakıyor ve kalçası resmen yere sabitlenmiş durumda. Yalnızca üst vücudu hareket ediyor, ellerini kullanarak özgüvenli durmaya çalışıyor. Ancak pek de başarılı değil. Hakan Fidan burada yine eli kendisine doğru çekmiş. Barrot'un ayakları bitişik, sol elinin tüm parmakları açık ve vücuduna temas ediyor. Bunlar yüksek stresin işaretidir. Sağ elinde kolçağı uzatmış çünkü hem özgüvenli hem de güçlü görünmek istiyor. Şimdi bir de Hakan Fidan'a bakalım. Bacaklar açık ve kollar kolçaklara dayanmış. Direkt kameralara bakıyor. Barrot'a direkt bir duruş yok. Konuşurken yalnızca kafasıyla ona dönüyor. Yani tam anlamıyla kusursuz bir beden dili. Barrot ise tamamıyla bakanımıza dönük. Zaten burada çok bir şey söyleme gerek duymuyorum. Görüntü her şeyi anlatıyor. Sizce bakanımız bizi dış politikada iyi temsil ediyor mu? Ne düşünüyorsunuz? Bizim düşüncemiz sosyal medyayı eskisi gibi kullanacağı yönünde. Böyle düşünmemizin sebebi ise gözlüklerinin fazla büyük ve yan taraflarında beyaz olması. İlk videosunu kendi şarkısıyla paylaşıp fazla cırtlak bir renk tercih etmesi.
%100 enerji, bu nasıl bir sinerji?
Gözlüğünü çıkarıp yüzünde sıkça küçümseme ifadesi de görüyoruz. Tüm bunlar ilgiye fazla düşkün kadınlarda mevcut olan davranış biçimleri. Önceki Dilan Polat da öyle değil miydi? Altın kahvesini sosyal medyada paylaşıyor, kafasına dolarlar takıp bunu yayınlıyordu. O, her ne kadar eskisi gibi olmadığını dile getirse de biz öyle düşünmüyoruz. Analizimize son olarak şunu da eklemek istiyorum. Hangi anne haftalarca, belki de aylarca hasret kalmış olduğu yavrularını görmezden gelip hayranlarına seslenir ki?
Sizi çok seviyorum. Sizi çok
Anne bak kavuştu.
Nilda. Dilan.
Daha önce de söylediğim gibi biz Dilan Polat'ın değiştiğini düşünmüyoruz. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.
O gece neler yaşandı? Onu soralım.
Söyleyeceği şeyler için derin bir nefes alıyor.
Yaşandı. Çok güzel bir geceydi. Bir araya
Çok güzel bir geceydi derken alttan bakış atıyor. Dudaklarını bastırıyor, üst dudağı yukarıya kalkıyor ve kaşları çatılıyor. Hem öfkeli hem tiksinti duyuyor.
geldik, dertleştik, sohbet ettik. Ondan sonra
Omuzlarını bir çocuk gibi yukarıya kaldırıyor. Muhtemel sebebi dertleşirken kendisini çocuk gibi hissetmiş olması veya eksik anlattığı şeylerin olması.
o kadar.
Ve bir şeylerden öfke duyuyor. Şu öfkenin yüze yansıyışına bir bakın.
Anılar konuşuldu mu?
Soru karşısında yerinde duramıyor. Çünkü konuşulan şeyler hakkında konuşmak istemiyor. Artık röportajın bitmesini istiyor.
Bir dahaki buluşma ne zaman Yıldız Hanım?
Her zaman.
Kafasını sallıyor ve çeneyi yukarıya kaldırıyor. Peki sizce beden dili burada ne söylemiş olabilir? Sade vatandaş karşısındakini dinlemiyor. Tamamıyla eleştirel düşünüyor ve yalnızca karşısındakinin söylediği şeylere muhaliflik yapmak için bekliyor. Neden mi? İlk olarak işaret parmağı yanakta. Bu eleştirel düşüncenin bir belirtisi. Buna eşlik eden sol kolun araya bariyer örmesi. Elinin masa altında olması, kaşlarının çatılması, dudaklarını birleştirmesi, masada dik oturmaması ve son olarak gözlerini uzun süreli kapatıp kafasını onaylar derecede hiçbir şey söylemeden defalarca sallaması.
Tüm bunlar tartışmaya eleştirel yaklaştığının ispatıdır veyahut belirtisidir. Biz ispat diyoruz. Belirti diyenler video yorumlayacak, saçma bir şey yaptığımızı söyleyenler ise buraya kadar dinlemeyip bizi aşağılayacak. İnanmıyorsanız yorumlara bakın. Bedenleri bütünleşmişçesine birbirine temas ediyor. Bu, birbirlerine duyulan özlem ve hasretten kaynaklanıyor. Kerimcan'ın burada bacağının iç kısmına dokunması, annesi tarafından daha fazla dokunulmak istemesinden kaynaklanıyor.
Ah yavrum, ciğerim, her şeyim benim.
Taleplerinin geri dönüşü zannediyorum.
Evet.
Gerçekten yani.
İste olsun, bak ben sana ne
Neler?
Ya istiyorum.
diyorum. Ay, iste.
Çok istiyorum. Her şeyi istiyorum.
Kerimcan'ın burada annesinin göğsüne kafasını koyması, annesine duyduğu ihtiyaç ve özlemden kaynaklı. Peki siz, Kerimcan'ın heteroseksüel olma kararı hakkında ne düşünüyorsunuz?